Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Lenovo IdeaPad Gaming 3 oyuncu bilgisayarı inceliyoruz. Evet, kutusunu açıyoruz şu anda. Kutu içeriğinden bir adet mouse, harika bir mouse çıkıyor. Lenovo'nun IdeaPad Gaming M100 model bir mouse'unu şu an karşınıza görüyorsunuz. Evet, çok fonksiyonlu bir mouse bu. Evet, cihazın içerisinden orijinal Lenovo markasıyla bir adet, tabii ki bir adet şarj cihazı çıkıyor ve şarj cihazının kablosu. Bunu köşeye ayıralım. Yine kendine has USB tarzı, yani USB'ye benzeyen giriş, şu şekilde gösterelim. Bu arada her laptopun içerisinden böyle markalı, kendi markasına ait adaptör çıkmıyor değerli izleyenler. Lenovo burada ne yapmış? Kendi adaptörünü yapmış. Birçok markada farklı markanın adaptörü çıkıyor. Ama bunda yine kendi markasının adaptörü var. Evet, içerisinden hard disk takmak için şöyle bir flex çıkıyor değerli izleyenler. Çok güzel bir durum bu. İçerisinde M.2 SSD var. Cihazın içerisinden şöyle bir flex çıkıyor. Bu flex ile beraber biz ne yapıyoruz? Şurada yine kutusu var. Hard disk kutusu. Püh. Evet, hard diski bağlayabileceğimiz bir kutu var burada. Onun dışında yine vidalar, vida ve flex SATA girişi var flex ile beraber. Bu şekilde bunları kenara ayıralım. Bakalım. Evet, güzel bir tasarım var cihazın değerli izleyenler. Şöyle kaldırdığımız zaman kendi taşıyor mu? Taşımıyor. Evet. Şurada bir tane webcam gizleme, fiziksel gizleme düzeneği bulunmakta. Şöyle geçelim. Evet, yumuşak tuşlara sahip. Power tuşu orta tarafta. Tam ortada kalıyor power tuşu. Şurada bir IdeaPad Gaming yazısı var. Detayları sizlere aktarmak gerekirse. Yan taraflarda şarj giriş yeri, HDMI çıkışı ve Type-C çıkışları mevcut. İki tarafta da havalandırma var. Karşı tarafta da havalandırma var. Şöyle geçelim. Evet, kart okuyucuya bakıyorum. Kart okuyucu yok bu cihazda. Yine burada cihazın Mikrofon ve kulaklık tek çıkış mevcut. Yine USB 3.0'lar iki tane burada mevcut. Bir de Type-C'den çoğaltabiliriz USB'leri. Burada bir USB çıkışı var Type-C. Toplam 3 adet USB çıkışı var değerli izleyenler. Cihazı açalım. Onun dışında arka tarafına baktığımız zaman, şöyle cihazın arkasına baktığımız zaman, evet, şurada bir IdeaPad yazısı görüyorsunuz. Ya çok hoş tasarlanmış. Cihazımızı şarja bağlıyoruz ve demo, tabii ki demo. Windows 10'umuzu kuruyoruz. Bismillah. Açıldı. Evet, renkler harika. Klavyesi RGB aydınlatmalı değerli izleyenler. Bu çok güzel bir durum. Alttan şöyle RGB aydınlatmalı. Logomuz geldi ekrana ve buradan sonra Windows'umuzu kuruyoruz. Ha, bu arada mouse aktif değil. Güncellemeleri yükledikten sonra aktif olacak. Bu durumda panik yapmayın, mousepad çalışmıyor diye asla. Kurulum bittikten sonra mousepad çalışacaktır. Hemen göstereceğim şimdi sizlere. Evet, mouse'umuzu taktık değerli izleyenler. Şu anda imleç hareket ediyor gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bu bitsin. Buraya atlıyorum. Cihazımızın kurulumu tamamlandı değerli izleyenler. <clears throat> Birkaç dakika sonra masa üstüne geleceğiz. Ve cihazımız hazır olacak. Bitti.